Forma girmek mi istiyorsunuz? Fazlalıklarınızdan kurtulmak mı istiyorsunuz? Kalorileri yakma, selülit azaltma hepsini aynı anda yapmak mı istiyorsunuz? Evet, şimdi size Perfect Steps'i tanıtıyoruz. Kalorileri yakıp forma girmenin en yeni yardımcısı. Hem de sıkı egzersizlere ihtiyaç duymadan. Perfect Steps özel tasarımıyla kilo vermenize, vücut yağını azaltmanıza, kalorileri yakmanıza, selülit görünüşünü azaltmanıza, dolaşımınızı geliştirmenize ve iyi bir duruş sağlamanıza yardım eder. Bu doğru. Artık sıkı egzersizlere ve sıkıcı diyetlere Perfect Steps'te çok fazla ihtiyaç duymayacaksınız.
Tüm yaptığım sadece onları giyip bağlamak ve harikayım. Bacaklarımı ve vücudumu şekillendirmeme yardımcı oldular. Sanki her gün jimnastik yapıyormuşum gibi.
Perfect Steps özel tasarımıyla ve yumuşak katmanlarıyla siz yürürken daha yüksek bir darbe dayanıklılığına sahiptir. Bu özellikler maksimum darbe emerek ana kaslarınızın baldırlarınızdan kalçalarınıza, sırt ve karnınıza kadar çalışmasına yardımcı olur.
Bu ayakkabılarla ilgili sevdiğim diğer bir şey de beni 5 santim daha uzun göstermesi.
Perfect Steps'le daha uzun görüneceksiniz. Perfect Steps'i ister yürürken ya da evde otururken, işte, okulda, alışverişte, hatta parkta gezerken giyerek kendinizi daha sağlıklı, daha güçlü ve daha alımlı hissedin.
Perfect Steps'e giymek yürüdüğüm her an jimnastik yapmak gibi.
Hemen şimdi arayın ve siparişinizi verin. Ve Perfect Steps'le kilo verme, kalorileri yakma, yağ ve selüliti azaltma, dolaşımınızı güçlendirme, daha uzun görünme, sırtınızı güçlendirme ve hatta karnınızı düzleştirme konusunda yeni yardımcınız olsun.
Bugün jimnastik yapmadan, sıkıcı diyetler, riskli ameliyatlar olmadan ve hemen hemen hiçbir çaba harcamadan görüntünüzü değiştirmenin, kilo vermenin, santimlerce incelmenin, kalori yakmanın ve vücudunuzu yeniden biçimlendirmenize yardımcı olacak bir yöntemden bahsedeceğim. Size vücudunuzu biçimlendirip güçlendirmenize, incelmenize, kalori yakmanıza, iyi bir duruş sağlamanıza yardım etmek için özel, farklı olarak tasarlanmış bir ayakkabıyı, Perfect Steps'i tanıtmak için buradayım. Perfect Steps kullanmak, mükemmel bir görünüş, düz bir karın, kalkık sıkı kalçalar, bacaklarınızı biçimlendirme, selüliti azaltma ve çok daha fazlasını elde etmek için en yeni ve kolay yardımcılardan biridir. Sadece giyin ve yürüyün.
Hamileliğim boyunca epey kilo aldım. Doğum yaptıktan sonra hala fazla kilom vardı. Evden çıkamıyordum, depresyona girdim. Bir arkadaşım bana Perfect Steps'i tavsiye etti ve onları her yerde giydim. Kızımla birlikte parkta dolaşırken, hatta markete giderken bile onları giydim. Gerçekten rahatlar ve eski formama girmeme yardım ettiler.
Onları ilk satın aldığımda onlarla sadece yürüyerek kilo kaybetmeme yardımcı olacağına gerçekten inanmıyordum. Ama şimdi 2 haftada büyük fayda gördüm ve bunu özel egzersiz yapmadan yaptım.
Kalça ve bacaklarımdaki bütün kasların nasıl çalıştıklarını hissedebiliyorum. 2 aydan daha az bir sürede şimdiden hissedilir derecede kilo verdim.
Farklı ve özel tasarımıyla Perfect Steps, modern kadınlar için özel bir ayakkabıdır. Ve en sevdiğim özelliği ise onları ayağına giydiğin anda hemen etkiyi ve rahatlığı hissetmeye başlaman.
Günlük hayatın koşuşturmasında kilo kaybetmeye, incelmeye, kalorileri yakmaya ve vücudunu biçimlendirmeye yardımcı olması. İkinci olarak Perfect Steps dik bir duruş sağlayarak sırtımızın dik durmasına yardımcı olur. Perfect Steps'in sırrı yürürken darbeyi tamamen emen katmanlarının tasarımındadır. Perfect Steps sırtınız ve karnınızdaki, dizleriniz ve kalçalarınızdaki kasları çalıştırmak için tasarlanmış olup, topuk bölgenizde tampon görevi yapan eğimli tabana sahiptir. Perfect Steps'i istediğiniz her an her yerde giyebilirsiniz. Evde, markette, pazarda, parkta çocuklarınızla günün keyfini çıkarırken, işte, alışveriş merkezinde bir alışveriş gününün keyfini sürmek veya başka herhangi bir aktivitede giymek için mükemmeldir. Perfect Steps yürürken kalori yakmanıza ve kaslarınızı çalıştırmanıza yardımcı olur.
Forma girmek mi istiyorsunuz? Fazlalıklarınızdan kurtulmak mı istiyorsunuz? Kalorileri yakma, selülit azaltma hepsini aynı anda yapmak mı istiyorsunuz? Evet, şimdi size Perfect Steps'i tanıtıyoruz. Kalorileri yakıp forma girmenin en yeni yardımcısı. Hem de sıkı egzersizlere ihtiyaç duymadan. Perfect Steps özel tasarımıyla kilo vermenize, vücut yağını azaltmanıza, kalorileri yakmanıza, selülit görünüşünü azaltmanıza, dolaşımınızı geliştirmenize ve iyi bir duruş sağlamanıza yardım eder. Bu doğru. Artık sıkı egzersizlere ve sıkıcı diyetlere Perfect Steps'le çok fazla ihtiyaç duymayacaksınız.
Tüm yaptığım sadece onları giyip bağlamak ve harikayım. Bacaklarımı ve vücudumu şekillendirmeme yardımcı oldular. Sanki her gün jimnastik yapıyormuşum gibi.
Perfect Steps özel tasarımıyla ve yumuşak katmanlarıyla siz yürürken daha yüksek bir darbe dayanıklılığına sahiptir. Bu özellikler maksimum darbe emerek ana kaslarınızın baldırlarınızdan kalçalarınıza, sırt ve karnınıza kadar çalışmasına yardımcı olur.
Bu ayakkabılarla ilgili sevdiğim diğer bir şey de beni 5 santim daha uzun göstermesi.
Perfect Steps'le daha uzun görüneceksiniz. Perfect Steps'i ister yürürken ya da evde otururken, işte, okulda, alışverişte, hatta parkta gezerken giyerek kendinizi daha sağlıklı, daha güçlü ve daha alımlı hissedin.
Perfect Steps'e giymek yürüdüğüm her an jimnastik yapmak gibi.
Hemen şimdi arayın ve siparişinizi verin. Ve Perfect Steps'le kilo verme, kalorileri yakma, yağ ve selüliti azaltma, dolaşımınızı güçlendirme, daha uzun görünme, sırtınızı güçlendirme ve hatta karnınızı düzleştirme konusunda yeni yardımcınız olsun.
Perfect Steps'le kilo verecek, ideal vücuda sahip olma yolunda bir adım daha atmış olacaksınız. Bu görüntüleri bir kez daha görmek istiyorum çünkü gerçekten harikalar. Onları giyer giymez konforu ve vücudunuzun her yerinde rahatlığı, desteği hissediyorsunuz. Çünkü duruşunuzu geliştirdikçe görünüşünüz de hemen değişiyor.
Sadece yürüyerek 2 haftada bu haldeyim.
3 aydan daha kısa sürede fazlalıklarımdan kurtulmama yardımcı oldular.
Birkaç haftada inceldim.
Sadece 2 ay önce bu elbiseye sığmıyordum.
Perfect Steps'in yardımıyla görünüşünü değiştirmiş birçok insan bulunuyor. Ve en iyisi de hala değişmeye devam ediyorlar. Çünkü alışılması zor bir şey öğrenmek ya da yapmak zorunda değiller. Şuna bakın, Perfect Steps'le yürüdüğünüzde ayaklarınızı ve vücudunuzun geri kalanını mükemmel bir konumda yerleştirirsiniz. İdeal olan budur. Çünkü topuklarınızı, kalçalarınızı, sırtınızı, omurganızı ve karnınızı hareket ettiriyorsunuz. Sadece yürüyerek çalışan tüm bu kaslar kalori yakmanıza, dolayısıyla incelmenize yardımcı oluyor.
Perfect Steps incelmem ve istediğim görünümü almama destek oldu. 2 ay önce bu halde olacağımı söyleseler inanmazdım.
5 aydan daha az bir sürede fazlalıklarımdan kurtuldum. Bu inanılmaz bir şey.
2 aylık bir sürede eski formuma kavuştum. Perfect Steps giymek yürüdüğüm her an jimnastik yapmak gibi.
Perfect Steps topuğunuza gelen darbeleri emerek ana kaslarınızın baldırlarınızdan kalçalarınıza, sırt ve karnınıza kadar çalışmasına yardımcı olur.
Perfect Steps'e sahip olmak, gittiğiniz her yerde egzersiz yapmak gibidir.
Hemen ekranda yazılı numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Hemen şimdi arayın ve siparişinizi verin. Ve Perfect Steps'le kilo verme, kalorileri yakma, yağ ve selüliti azaltma, dolaşımınızı güçlendirme, daha uzun görünme, sırtınızı güçlendirme ve hatta karnınızı düzleştirme konusunda yeni yardımcınız olsun. Ödemelerinizi kredi kartınızla ya da ürün tesliminde nakit olarak yapabilirsiniz. Ürünümüzden memnun kalmazsanız 14 gün içerisinde iade edebilir, paranızı geri alabilirsiniz. Hemen ekranda yazılı numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Perfect Steps özel tasarımıyla ve yumuşak katmanlarıyla siz yürürken daha yüksek bir darbe dayanıklılığına sahiptir. Bu özellikler maksimum darbe emerek ana kaslarınızın baldırlarınızdan kalçalarınıza, sırt ve karnınıza kadar çalışmasına yardımcı olur.
Bu ayakkabılarla ilgili sevdiğim diğer bir şey de beni 5 santim daha uzun göstermesi.
Perfect Steps'le daha uzun görüneceksiniz. Perfect Steps'i ister yürürken ya da evde otururken, işte, okulda, alışverişte, hatta parkta gezerken giyerek kendinizi daha sağlıklı, daha güçlü ve daha alımlı hissedin.
Perfect Steps'e giymek yürüdüğüm her an jimnastik yapmak gibi.
Hemen şimdi arayın ve siparişinizi verin. Ve Perfect Steps'le kilo verme, kalorileri yakma, yağ ve selüliti azaltma, dolaşımınızı güçlendirme, daha uzun görünme, sırtınızı güçlendirme ve hatta karnınızı düzleştirme konusunda yeni yardımcınız olsun.
Bugün jimnastik yapmadan, sıkıcı diyetler, riskli ameliyatlar olmadan ve hemen hemen hiçbir çaba harcamadan görüntünüzü değiştirmenin, kilo vermenin, santimlerce incelmenin, kalori yakmanın ve vücudunuzu yeniden biçimlendirmenize yardımcı olacak bir yöntemden bahsedeceğim. Size vücudunuzu biçimlendirip güçlendirmenize, incelmenize, kalori yakmanıza, iyi bir duruş sağlamanıza yardım etmek için özel, farklı olarak tasarlanmış bir ayakkabıyı, Perfect Steps'i tanıtmak için buradayım.
Perfect Steps kullanmak, mükemmel bir görünüş, düz bir karın, kalkık sıkı kalçalar, bacaklarınızı biçimlendirme, selüliti azaltma ve çok daha fazlasını elde etmek için en yeni ve kolay yardımcılardan biridir. Sadece giyin ve yürüyün.
Hamileliğim boyunca epey kilo aldım. Doğum yaptıktan sonra hala fazla kilom vardı. Evden çıkamıyordum, depresyona girdim. Bir arkadaşım bana Perfect Steps'i tavsiye etti ve onları her yerde giydim. Kızımla birlikte parkta dolaşırken, hatta markete giderken bile onları giydim. Gerçekten rahatlar ve eski formama girmeme yardım ettiler.
Onları ilk satın aldığımda onlarla sadece yürüyerek kilo kaybetmeme yardımcı olacağına gerçekten inanmıyordum. Ama şimdi 2 haftada büyük fayda gördüm ve bunu özel egzersiz yapmadan yaptım.
Kalça ve bacaklarımdaki bütün kasların nasıl çalıştıklarını hissedebiliyorum. 2 aydan daha az bir sürede şimdiden hissedilir derecede kilo verdim.
Farklı ve özel tasarımıyla Perfect Steps, modern kadınlar için özel bir ayakkabıdır. Ve en sevdiğim özelliği ise onları ayağına giydiğin anda hemen etkiyi ve rahatlığı hissetmeye başlaman. Günlük hayatın koşuşturmasında kilo kaybetmeye, incelmeye, kalorileri yakmaya ve vücudunu biçimlendirmeye yardımcı olması. İkinci olarak Perfect Steps dik bir duruş sağlayarak sırtımızın dik durmasına yardımcı olur. Perfect Steps'in sırrı yürürken darbeyi tamamen emen katmanlarının tasarımındadır. Perfect Steps, sırtınız ve karnınızdaki, dizleriniz ve kalçalarınızdaki kasları çalıştırmak için tasarlanmış olup, topuk bölgenizde tampon görevi yapan eğimli tabana sahiptir. Perfect Steps'i istediğiniz her an her yerde giyebilirsiniz. Evde, markette, pazarda, parkta çocuklarınızla günün keyfini çıkarırken, işte, alışveriş merkezinde bir alışveriş gününün keyfini sürmek veya başka herhangi bir aktivitede giymek için mükemmeldir. Perfect Steps yürürken kalori yakmanıza ve kaslarınızı çalıştırmanıza yardımcı olur.
Forma girmek mi istiyorsunuz? Fazlalıklarınızdan kurtulmak mı istiyorsunuz? Kalorileri yakma, selülit azaltma hepsini aynı anda yapmak mı istiyorsunuz? Evet, şimdi size Perfect Steps'i tanıtıyoruz. Kalorileri yakıp forma girmenin en yeni yardımcısı. Hem de sıkı egzersizlere ihtiyaç duymadan. Perfect Steps özel tasarımıyla kilo vermenize, vücut yağını azaltmanıza, kalorileri yakmanıza, selülit görünüşünü azaltmanıza, dolaşımınızı geliştirmenize ve iyi bir duruş sağlamanıza yardım eder. Bu doğru. Artık sıkı egzersizlere ve sıkıcı diyetlere Perfect Steps'te çok fazla ihtiyaç duymayacaksınız.
Tüm yaptığım sadece onları giyip bağlamak ve harikayım. Bacaklarımı ve vücudumu şekillendirmeme yardımcı oldular. Sanki her gün jimnastik yapıyormuşum gibi.
Perfect Steps özel tasarımıyla ve yumuşak katmanlarıyla siz yürürken daha yüksek bir darbe dayanıklılığına sahiptir. Bu özellikler maksimum darbe emerek ana kaslarınızın baldırlarınızdan kalçalarınıza, sırt ve karnınıza kadar çalışmasına yardımcı olur.
Bu ayakkabılarla ilgili sevdiğim diğer bir şey de beni 5 santim daha uzun göstermesi.
Perfect Steps'le daha uzun görüneceksiniz. Perfect Steps'i ister yürürken ya da evde otururken, işte, okulda, alışverişte, hatta parkta gezerken giyerek kendinizi daha sağlıklı, daha güçlü ve daha alımlı hissedin.
Perfect Steps'e giymek yürüdüğüm her an jimnastik yapmak gibi.
Hemen şimdi arayın ve siparişinizi verin. Ve Perfect Steps'le kilo verme, kalorileri yakma, yağ ve selüliti azaltma, dolaşımınızı güçlendirme, daha uzun görünme, sırtınızı güçlendirme ve hatta karnınızı düzleştirme konusunda yeni yardımcınız olsun.
Perfect Steps'le kilo verecek, ideal vücuda sahip olma yolunda bir adım daha atmış olacaksınız. Bu görüntüleri bir kez daha görmek istiyorum çünkü gerçekten harikalar. Onları giyer giymez konforu ve vücudunuzun her yerinde rahatlığı, desteği hissediyorsunuz. Çünkü duruşunuzu geliştirdikçe görünüşünüz de hemen değişiyor.
Sadece yürüyerek 2 haftada bu haldeyim.
3 aydan daha kısa sürede fazlalıklarımdan kurtulmama yardımcı oldular.
Birkaç haftada inceldim.
Sadece 2 ay önce bu elbiseye sığmıyordum.
Perfect Steps'in yardımıyla görünüşünü değiştirmiş birçok insan bulunuyor ve en iyisi de hala değişmeye devam ediyorlar. Çünkü alışılması zor bir şey öğrenmek ya da yapmak zorunda değiller. Şuna bakın, Perfect Steps'le yürüdüğünüzde ayaklarınızı ve vücudunuzun geri kalanını mükemmel bir konumda yerleştirirsiniz. İdeal olan budur. Çünkü topuklarınızı, kalçalarınızı, sırtınızı, omurganızı ve karnınızı hareket ettiriyorsunuz. Sadece yürüyerek çalışan tüm bu kaslar kalori yakmanıza, dolayısıyla incelmenize yardımcı oluyor.
Perfect Steps incelmem ve istediğim görünümü almama destek oldu. 2 ay önce bu halde olacağımı söyleseler inanmazdım.
5 aydan daha az bir sürede fazlalıklarımdan kurtuldum. Bu inanılmaz bir şey.
2 aylık bir sürede eski formuma kavuştum. Perfect Steps giymek yürüdüğüm her an jimnastik yapmak gibi.
Perfect Steps topuğunuza gelen darbeleri emerek ana kaslarınızın baldırlarınızdan kalçalarınıza, sırt ve karnınıza kadar çalışmasına yardımcı olur.
Perfect Steps'e sahip olmak gittiğiniz her yerde egzersiz yapmak gibidir.
Hemen ekranda yazılı numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Hemen şimdi arayın ve siparişinizi verin. Ve Perfect Steps'le kilo verme, kalorileri yakma, yağ ve selüliti azaltma, dolaşımınızı güçlendirme, daha uzun görünme, sırtınızı güçlendirme ve hatta karnınızı düzleştirme konusunda yeni yardımcınız olsun. Ödemelerinizi kredi kartınızla ya da ürün tesliminde nakit olarak yapabilirsiniz. Ürünümüzden memnun kalmazsanız 14 gün içerisinde iade edebilir, paranızı geri alabilirsiniz. Hemen ekranda yazılı numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Hemen şimdi arayın. Hemen ekranda yazılı numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin.